Şanzıman arızasıyla otomobil yolda nasıl kalıyor? Hangi şanzımanlar kalıyor? Hepsi öyle mi? Biz manuele mi geçelim baba?
Çok sıkışık trafikte çok uzun gideceksen manuel al. Öndeki aracın tamponundan gitme. Bir açılsın, tam kavrama yapacak zamanı bırak şanzımanın için. Üçüncüsü, durur halde beklerken frene biraz güçlü bassınlar. O zaman çift kavramalılar birçoğu kendini boşa atıyor zaten.
Ayırır,
Frene
Ayırıyor.
ayırır.
bastığında kavram, kavram boşa çıkıyor.
Bu boşa, evet, kavrama boşa çıkıyor.
Tamam.
Çok uzun bekleyeceksen park P konumunu al, çek el frenini bekle.
Durkak trafikte çok fazla sayıda debriyaj işlemi olduğu için bazı durumlarda yüz metre içinde yüz kere debriyaja basın.
Dolayısıyla şu işlem baskı ve
Sürekli.
Ve başlıyor hararet. Sürtünmeden dolayı başlıyor hararet. Normalde biz o yüz metreyi geçeriz, bir vitesteyizdir. Bilmeyiz bile. Yani beş kilometre, on kilometre vites değiştirmediğimiz olur. Debriyaj böyle yaşayan bir şey. Ama yüz metre içinde yüz kere debriyaja müdahale ediyorsan eğer o araçta, çünkü otomatik senin ne yapacağını bilmiyor. Her seferinde ayırıyor, kavratıyor. Burada sorunlar yaşanıyor.
Aynen öyle.
bunları.
Sıkışık trafikte yolda kalmamıza sebep olan tip iki tane. Otomatikleştirilmiş manuel ve çift kavramalı otomatik şanzımanlar. Onların da kuru tip olanları.